Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle beraber H P V M Essentials e, kurulumunu gösteriyor, yapıyor olacağız. Ee, Bunun için tabii ki e, fiziksel olarak gereksinimler var. Ee, Öncelikli olarak düzgün bir cluster yapısında çalıştırabilmek için üç adet fiziksel sunucumuz ve paylaşımlı alanı oluşturmak için de bir storage'ımızın hazır halde e, hazır olması gerekiyor. Bunun dışında nested yapıda kurmak isteyenler için de tabii ki mümkün. Bir VMware ortamında dikkat etmeniz gereken şeyler, öncelikle oluşturduğunuz sanal makinenin sanallaştırma özelliğinin açık hale getiriliyor olması gerekiyor C P U üzerinde. Ve tabii ki Virtual Switch üzerinde de güvenlik ayarlarının kapatılıyor olması lazım, bir nested mimari üzerinde V M Essentials kurulumu yapabilmek için. Diğer bir gereksinim ise gerekli dosyaları indiriyor olmak gerekiyor. Bu gerekli dosyalar nedir derseniz, öncelikli olarak tabii ki V M Essentials e, kurulum dosyasının hazır olması gerekiyor. İkinci de e, Ubuntu yirmi iki sıfır dört ya da yirmi dört sıfır dört işletim sisteminin kurulmuş olması gerekiyor. Biz öncelikle H P V M Essentials yazılımının indirilmesini göstereyim size. E, My Enterprise License e, portalı üzerinden H P'nin e, software kısmına geldiğimiz zaman aşağıda e, buradan V M Essentials'ı arattığımızda aşağıda indirebileceğimiz yazılımlar zaten görünüyor. Bunlar üzerinden H P V M Essentials'ın şu an en son sekiz sıfır altı versiyonu mevcut. Bunu indirebiliriz. Ee, indirirken product detayına geldiğimiz zaman neler var burada derseniz, e, öncelikli olarak hangi dosyaların olduğu, e, bu versiyonla gelen yeni özellikleri, Release Information ile ilgili, e, detayları görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda installation kısmına geldiğimiz zaman buradan Ubuntu yirmi dört sıfır dört, yani kurulum için gerekli dosyanın yönlendirmesi de mevcut. Burayı takip ederek doğru versiyonu indirmemiz de mümkün. Ee, diğer taraftan bu Ubuntu'yu indirirken kurulum için gerekli yönergelerin içerildiği Getting Started dokümanı da mevcut. Bu doküman üzerinden de adım adım takip ederek kurulumlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle V M Essentials'ın dosyalarını indirmeyi başlatıyoruz. Onun için de yine, e, bu ekrandan tıklayarak Get Downloads diyorum.
Ve buradan da en üstte gördüğünüz I S O dosyası. Bu I S O dosyasının içerisinde iki tane e, dosya var. E, bu I S O'nun içerisinde. Bir tanesi V M Essentials e, Agent'ını yükleyeceğimiz bir kurulum dosyası. Bunu her bir e, V M Essentials node'u üzerinde çalıştırmamız gerekiyor. İkinci dosyada V M Essentials Manager'ın imaj dosyası. Her iki dosya da burada bulunuyor. E, ve bu dosyayı indirmeyi başlatıyorum. Sonrasında Ubuntu'yu, yani bu sayfanın bana yönlendirdiği e, link üzerinden Ubuntu yirmi dört sıfır dördü indireceğim. Sonrasında kurulum için hazır hale gelecek. Bir sonraki adım da Ubuntu yirmi dört sıfır dört kurulumuyla devam ediyor olacağız.